Evet arkadaşlar merhaba. 29 Haziran 22 Çarşamba akşamı Elazığ'dayız arkadaşlar. Elazığ'da bugün tam 8 koşulu bir program var. 2 tane koşuda boş koşu. Hemen değerlendirmelerimize geçelim. Bu arada tabii pazartesi günü Şanlıurfa'da gerçekten videolarımızı dinleyenler birinci ayakta çok güzel bir ikramiyeyi kazandı arkadaşlar. Ganyan bile yapsalar da yeterliydi. Evet. Şanlıurfa'da birinci ayakta, üçüncü koşuda yani. Üzerine basarak söylemiştik. 8 nolu Tilgensu eğer Maiden'da gösterdiği performansı burada gösterirse bu yarışı kazanır demiştik ve nitekim <laughs> sağlam gösterdi. 22.45 Ganyan'la da geldi arkadaşlar. Ya bazen altılı kazanmak değil ama tabii 4'te kaldık biz orada. Ama bu tip bahsettiğimiz özellikle çizdiğimiz bu sürpriz safkanları arkadaşlar kullanmaya çalışın. Gerçekten yani şöyle söyleyeyim, zararlı çıkmazsınız. En azından burada 10 liralık almış olsaydınız bilemiyorum, birçok kişi almıştır tabii. En azından günün bütün masrafını kurtarmış olacaktı. Evet arkadaşlar, böylece Elazığ ile ilgili şimdi elimizde ne var ona bir bakalım. Evet, birinci koşu 17.45'te Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada direkt olarak 5 numaralı Vinales Mehmet Doğan'la bizim bankomuz bu safkanın zaten daha evvelden Classifier'e geçmiş. Diğer safkanlar var tabii burada, bilinmeyen safkanlar var. Yani bunların da burada tutumları ne olacak onları sürpriz bazında değerlendirebiliriz sadece. Ama burada 5 numarayı biz bir şekilde birinci dörtlü ganyan olarak banko olarak tutuyoruz. Evet, ikinci koşuya geçiyoruz şimdi arkadaşlar. Handikap 15, 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Böyle bir hız koşusu izleyeceğiz burada. Bol bol ekürlerimiz var. Gördüğünüz gibi 11 tane safkanın içerisinde 3 adet farklı ekürler var. Arkadaşlar burada normal şartlarda bir siyah ekürlerden özellikle Garonor 3 numara Garonor ve 1 numara Dothraki'den güzel bir performans bekliyoruz. 7 numaralı Lady Esperanza İsa Akyavuz'la, 10 numaralı Korayza Burhan Sarıdal'la, tabi bunlar böyle bu handikap puanlarıyla sürpriz de olur anca. Ve 5 numaralı Mirtay Hasan Altundağ ve 2 numaralı Kumlubel Menderes Avşar'la, tabi burada bu safkanların da yazılması gereken yedili plase olarak bakmıyoruz biz olaya. Burada aynı zamanda bahis bazında da bakıyoruz olaya arkadaşlar.
Bu şekilde. Tabii Ser Pehlivan aslında iyi bir safkan ama çok enteresan dandik yarışlar var bu aralar. Arkadaşlar 3. koşudayız şimdi. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağı şartlı 3 dişiler 3 yaşlı İngilizler 1900 metreye çıkacaklar. Evet, burada baktığımız zaman şöyle söyleyeyim, 10 numaralı Yaparsın Aşkım Hasan Daylı bizim ilk atımız. Buradaki bütün atların bu arada gelir, onu söyleyelim. 3 numaralı Özgür Kızım İsa Katar'la, 2 numaralı Mariposa Ferit Yardımcı. Burada yani 5 koşudan beri arkadaşlar garip bir çizelge gösterdi. Bu çok iyi bir safkan aslında. Victory Gallop temsilcisi. Sürüm sürüm süründürüyorlar bu atları buralarda. 1 numaralı Blood Reina Yunus Çelikbaş. Evet ve 5 numaralı Ardern Mehmet Ali Aktürk'le. Evet, yani burası baktığım zaman 10, 3, 2, 1 ve 5 numaralı safkanlar arkadaşlar. Burada bir şekilde şans verdiğimiz safkanlar oluyorlar. Evet arkadaşlar, dördüncü koşuda ise bizi burada bu handikap 16 mücadelede 4 yaşlı Araplar 1700 metrede 6 numaralı Mustican alternatif banko olarak bekliyor. Şimdi öyle bir enteresan bir durum var ki burada bu Mustican eğer burada şimdi bir sonraki ayakta bağlaştıracağım size, unutmayın bunu. Burada 2 numaralı Şevaloğlu Yusuf Cengiz'le, 1 numaralı Ertunga Necmi Altın, 5 numaralı Baba Yaga Hasan Altun'la, kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar bu Baba Yaga'yı. Bu Baba Yaga iyice unutturdu kendini. Ve 8 numaralı Ben Subaşı İsa Akyavuz arkadaşlar. 6 alternatif banko dedik. 2, 1, 5 ve 8 dedik. Varsa sizin atınızı burada yazarsınız. Evet, şimdi 5. koşudayız. Keban koşusu. 76 bin liralık bir kısa vadeli koşusu. 4 ve yukarı yaşlı Araplar 1500 metre çıkacaklar. 13 tane safkan var. Arkadaşlar burada 2 numaralı bilirkişi Ferit Yardımcı ile banko. Yani sür direkt banko. Şimdi diyeceksiniz ki peki burada arka arka banko verirse burada gelir mi? Arkadaşlar ya böyle olacak, ya ikisinde de gelemeyecek, ya ikisinde de gelecek. Yani bu arada tüm bu koşulları aşmanız lazım ama burada bilirkişinin bu grubu geçmesi gerektiğini düşünüyoruz biz. Bu 76 bin lira az değil. Ferit Yardımcı'nın bırakacağını düşünmüyoruz arkadaşlar. Bizim bugünkü banko, aksi takdirde burası feci karışacak, onu söyleyeyim. Yani birçok atın burada geliri var. İyi safkanlar var. Buradaki bizim görüşümüz 2 numaralı bilirkişi burada sürdürek bankomuz.
Evet, 6. koşuya geçiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, 6. koşuda burada şartlı 3 dişiler, 3 yaşlı Araplar ve 1200 metre çıkacaklar. Bir hız koşusu burada bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, 6. koşuda da öne çıkan safkan özellikle 1 numaralı Ceyda Canım burada bizim için ön planda. Muhtemelen her ne kadar Hasan Altun da iyi bir apranti açıkça söylemek gerekirse. Ve burada bu grubu geçeceğini düşünüyoruz biz bugün Ceyda Canım. 3 numaralı Prenses Göksu Sami Kaplan'la ve 4 numaralı Atış'ın Kızı Mehmet Ali Aktürk'le burada rakipler olarak görüyoruz. Tabii Burak Bektaş'ın bindiği bu Recep'in Ceylan'ı da arkadaşlar kazanabilir. İyi yani gelecek vadeden safkanlar var burada açıkça söylemek gerekirse. Ferit Yardımcı'yı şimdi diyeceksiniz ki Ferit Yardımcı'yı neden yazdım? Arkadaşlar yazın yani. Yazmak istiyorsanız yazın. Ama 37 bin liraya gideceğini düşünmüyoruz biz burada bu Ferit Yardımcı'nın. Yukarıda yeteri kadar şansı var. Ve burada bizim görüşümüz birçok ön planda Ceyda Canım arkadaşlar Hasan Altundağ'la. Yani alternatif bankoyu zikretmek istemiyorum ama hani belki ben kendi ufak kuponuma bir tane bu 1 numaralı Ceyda Canım'ı banko olarak koyabilirim. 3 ve 4 rakibi görüyoruz. 7. koşuya geçtik şimdi. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum piste çıkacaklar. Burada normal kum pistteyiz Elazığ'da. Arkadaşlar burayı biz ikiye bölüyoruz. Öncelikle bizim için burada önemli olan 7 numaralı Miss Myers Mehmet Taşkaya arkadaşlar. Hani artık topun ağzında derler ya böyle gelmesi lazım gereken bir safkan. Bunun da rakibi bize göre 5 numaralı Sauron Mehmet Doğan'la. Yani 7 ve 5 numaralı safkanlar burada iyi bir koşu çıkartacaktır. Bunların da rakibi 3 numaralı Hasan Bey Mehmet Ali Aktürk'le ve 1 numaralı Black Boy Hasan Altundağ ile arkadaşlar. Yani 7-5 ön planda, 3 ve 1 de arka planda diyoruz. Yalnız burada tabii ki Hasan Bey özellikle Hasan Bey arkadaşlar burada 21 gün sonra tam böyle çok yorgun da değil. Bu koşu kazanacak gibi duruyor açıkça söylemek gerekirse. 7-5, 3-1 burada özellikle 7 ve 5 ön planda olacaktır. Ama 3 ve 1 de arkadan bastıracaktır arkadaşlar. Son ayaktayız şimdi. 13 tane safkan var son ayakta. Handikap 16, 4 ve yukarı yaşlı Araplar 2000 metre kum piste çıkacaklar arkadaşlar. Arkadaşlar son koşuda ise gerçekten bizi burada zorlu bir ayak bekliyor. Özellikle 4 numaralı Ulu Pamir Ferit Yardımcı'yla tabii ki burada koşuya da gitmek isteyecektir. 1 numaralı Hedbe bizim tuttuğumuz bir safkan bu arkadaşlar. Kesinlikle ihmale gelmez. Bu grubun normalde üstünde. 10 numaralı Çivici Metin Müslüm Can Polat'la. Evet, 8 numaralı Mengu Alp İsa Katar'la. 2 numaralı Reber Menderes Avşar'la ve 1 numaralı Kumet Mehmet Taşkaya'yla arkadaşlar.
Burada tabii normalde arkadaşlar daha böyle 2000 metrede hafif bir safkan burada gelecek. Hani bakın burada aslında size yine sürpriz tavsiyem olacak arkadaşlar. Bu yani sürpriz derken biz bu atı daha evvelden de verdik, ekmek yedirdik. Bu 12 numaralı Tumbul Kavçinoğlu aslında çok iyi bir safkan. Fakat burada bugün ne yapacak gerçekten biz de merak ediyoruz. Hani bu kadar at yazanlar bari onu da <laughs> yazsınlar. Bu Tumbul Kavçinoğlu arkadaşlar. Bilemiyorum. Biraz böyle grubun altında kaldı. Çivici belki dediğim gibi burada biz verdik Çivici'yi zaten size. Dizdar Mert Abdullah Çankaya ile 11 numara. Hani o da olabilir. Şimdi bakın burada handikap 16 genelde böyle hafif kilolu biniciler, yani hafif kilolu safkan daha çok ön planda olması gerekiyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Evet, bugünlük de Elazığ'la ilgili söyleyeceklerimiz burada sona eriyor. Rast gelsin tüm üyelerimize, bizi seyredenlere, bütün izleyenlere bol şans diyoruz arkadaşlar. Tabii ki İstanbul'la ilgili yayınımız premium üyelere ait. Bu arada yabancı yarışlardan da tabii ki izleyebilirsiniz diğer koşularımızı. Delaware Park vardı. Amerika ile ilgili de premium üyelik gerekiyor. Evet, bir sonraki yarış gününde tekrar görüşmek üzere. Herkese bol şans arkadaşlar. Hoşça kalın.